Evet arkadaşlar, bugün Türkiye İngiltere maçını çekeceğim sizinle. Ee, bu videoda abimle çekmeyeceğim maçı. Bu ülkeler arası yaptığımda hiç abimle çekmeyeceğim. Türkiye'ye İngiltere. Tabi İngiltere'yi bilirsiniz. Çok ani ataklarla çok iyi bir takım. İyi bir ülke. Bakalım yenebilecek miyiz İngiltere'yi? Telekom'da olsun. Çok hızlı top. Bunu seçelim arkadaşlar. Ve kick off. Türk Telekom Arena'da Türkiye ve İngiltere karşı karşıya geliyor.
I'm John Champion, and here alongside me in the commentary box is Jim Beglin. Thanks, John. Hello, everyone.
Burak'la Umut'u yan yana koydum arkadaşlar. Olcay. Geri döndü Hakan şimdi.
Hakan Balta.
Döndü Hakan'a. Umut. Umut şu şansı. Umut! Kaleci kurtarıyor. Ederson. Wissers. Kan Rooney'in önüne. Semih.
Balta.
Olcay. Pas geçmedi. Gerrard. Şimdi Rooney. Semih kaydı, alamadı. Milner offside değil mi? İki tutun. Milner. İçeri kadar girdi. Son anda Semih. Gerrard vurdu. Kaleci Tolga.
Behind for a goal kick.
İyi kurtardı orada. Semih.
Balta.
Hakan, Mehmet.
Topo.
Olcay. Umut. Gökhan. Kaleci Art.
Keeper's there to claim it.
Her yere uzanabiliyor kaleci Art. Çok iyi yapmışlar PES'te.
Now Phil Jones.
Sert şutlara pek iyi tutamıyor. Burak tut onu. Son Dynus. Jones. Çok çarptı. Top çarptı arkadaşlar. Umut. İyi Burak. Of. Bu neymiş bu kaleci arkadaşlar?
Arda. Gökhan. Gökhan iyi vuruyor. Sert vuralım bir Gökhan'la. Gökhan vurdu, gol oldu. Gökhan çok iyi fikir ya. Şuna bak. Uhu, müthiş oldu ya. Gökhan gerçekten güzel vurdu. bir sıfır önde Türkiye. İnanamıyorum, nasıl attım? Rooney şimdi. Wissers. Phil Jones. Baines. Tekrar Wissers. Arda'nın baskısı. Gökhan. La la la. Egemen. Tolga. Verdi Mehmet Topal. Arda Turan. Semih. Şimdi Hakan. Olcay. Kaptırmamam lazım arkadaşlar çıkarken. Çünkü kötü oluyor kaptırınca. Oo, boşluk var Hakan. Offside ya. Jones kullandı. Rooney, Gerrard. Hadi Mehmet. Oh. Semih uzaklaştırdı. Mehmet Topal. Cahil. Binance. Pasını verdi Sturge. Şimdi Wayne Rooney. Geçmedi pas. Arda. Umut gelmedi. İngiltere'de pas geçmiyor ya. Sırf Sturge, tutun Gökhan. Rooney. Faul, ne faulü? Aman yedik. İnşallah kötü olur. Uf. Nasıl vuruş abi ya? Şuna bak. Uf. O bir gitse çok kötü olur. Egemen. Kaan. Hemen baskı yapıyorlar. Hayır ya, hayır. Ferhat. Kay şuna bir şey yap. Umut. Umut. Umut kaleye denedi Hart. Bu sefer orta açacağım ya. Gökhan. Vur Arda. Olmadı. Ruge. Ya Gökhan nasıl alamadın onu? Henüz. Lan! Lan ne yaptın oğlum? Oo, son anda. Ha, o nasıl hataydı ya? Abo. Yine aldılar. Rooney. Oh Tolga.
Danger.
Henderson. Vurdurtma, vurdurma. Nasıl atıyor o pası ya? Bir git. Vurdurma, hiçbir şey yok. Oh, güzel. Çay Semih. Şimdi Olcay. Olcay havadan verdi, olmadı. Gerrard, Rooney, Milner, Hakan Koç, offside.
He's offside, the flag is up.
Hakan enleri Burak'a doğru. Peters şimdi Wayne Rooney. Rooney, oh, iki kişi nasıl alamıyor onu ya? Git Rooney ya. Tabii vereceğim.
Mehmet Topal.
Of. Burak. Burak şimdi. Burak. Of, çok kötü vurdu ya. Burak.
Look at it, got nothing to show for it, but that's a really incisive defend against that type of breakaway.
Bu nasıl vuruş ya? Of, Milner hayır. İkinci yarı sonunda Yemen. E, Yemen tut tut. Önüne geç. Of Tolga. Helal Tolga.
I thought it was magnificent then. There's no right to get out of
Kornerden bir şey yapamazlar da. Vurma. Hayır. Tolga. Yine Tolga. Hadi hakem bitir. Daha fazla dayanamayacağım.
Half time is now.
Birinci yarı sona eriyor.
We obviously have to give credit to the goalkeeper for half time.
Daha önce değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Kart mart göreyim sonra. Kötü olur.
one nil, and we hope for more in the second half.
Vissers. Burak'ın baskısı. Baines. Erson, Arda.
He's on the ball. Where's he taking it?
Arda kaydı, alamadı. Gökhan önüne kay.
Close in the defence.
Henderson. Turgay. Taca bir şey yap. Gökhan kay, al onu. Of. Son anda. Arda hadi. Ah. Havadan pas çok hızlı attım ya. Olmadı. Onlar da çok hızlı atıyor. Gökhan çevir onu. Ha. İyi vuramadım.
Tolga iyi dikti Gökhan. Şimdi Burak. Baskı var. Bak şimdi Gökhan. Gökhan! Direkten döndü, inanamıyorum. Yok artık ya. Abi gerçekten de her maçımda direk var ya. Hala bu maçta da var. Al sana direk. Al böyle direk mi var ya? Bir gidin ya. Ay arkadaş ya. Üf. Arda. Arda vur lan. Arda! Kaleci nasıl bir şey ben anlamadım ya.
I thought he did so well to win possession of the ball in such a good position.
Adamı tut, adamı tut. Hayır, Semih son anda.
Gets underway.
Orta Egemen. Hayır Arda nereye ya? Of. Oh, atamadı.
Wide of the left-hand post.
Çok pozisyon verdik ya.
The break that was full of challenge, just like the finish, with a great counter-attacking strike. So direct.
Gökhan Gönül. Lan. Uf. Pres yapıyorlar. Çok iyi. Boşluk yok ya. Gökhan tut onu ya. Da. Şimdi Gökhan. Gökhan Burak'a doğru. Burak hiç umut gelmedi. Biraz da biz yüklenelim yani. Arda. Arda! İyi vurdu. Ama uzak anca bu kadar oldu.
Really special. Yeah, the ball in there was simply superb. Not too hot.
Gökhan yine birinci gol gibi yapalım şunu. Aynen. İzin vermiyor. Hayır ya. Of. Alma. Arda koş. Hemen yedik. Egemen. Semih. Atma. Of. Bir de kaleci çalmadı ya.
Mistake. Could that be for England?
Şimdi ya.
Just went all the way.
Gol ararken gol ararken gol yedik resmen.
A kick-off with parity restored. Well, in a tight game like this, there was always going to be little to separate them, but he really made that count.
Umut. Evet Umut hadi. Olcay. Ne yaptın Olcay ya?
Oh, he could really have put his team in.
on bir şut çekmişiz. Onlar dokuz şut çekmiş. bir bir. Adil mi bu ya şimdi? Of.
Plays this forward.
Oo, bu Burak o kadar da değil ya.
Semih. Hayır. Hayır. Verme ona, verme. Tut. Roni. Hakan. Gökhan. Burak. Burak. Umut'un önüne geçmedi. Bir Jones tutun ya. Oyuncu değiştireyim. Çok yoruldu ya. Şuna bak, ölmüş. Emre girsin. Mehmet Toprak'ın yerine. Emre'nin Toprak girsin. Oğulcan girsin Oğulcan'ın yerine. Tamam, böyle güzel. Burak bomboş. O Umut. Umut, Umut, Phil Jones bırak ya. Çok hızlı. Umut. Umut. Direkten döndü. İkinci direk ya. Bir maçta. Of. Of. İki direk birden. Bu ne ya? Şaka gibi ya. Of. Beşiktaş'ta Cenk'in direkt vurduğu gibi. İşte burada direkt vuruyor. Gökhan uzaktan iyi vuruyor. Gökhan! Hart. Bir bir bitmesin ya. Yenek şu İngiltere'ye. Of. İki direk olur mu ya? Şimdi üç bir olmuştu bu. Pas geçmiyor daha ya. Şimdi bu ne ya? Mehmet şimdi. Burak'a bıraktı. Burak. İşte Gökhan. Tekrar Burak. Gökhan'a. Gökhan! Oh. Korner mi? Kornerimizi ver yani. Out mu korner mi? Ha, korner. Tamam, güzel. Hadi. Son dakikalar. Gökhan yapıştıraydı şuradan. Bırak. Oh. Umut. Of, hep bir yere çarpıyor ya. Hayır. Rooney hayır, yapma bunu, yapma. Rooney yapma bunu, yapma bunu. Tolga helal. Hızlı çıkalım hadi ya. İkinci golü bir bulsak. Türkiye'nin yenmesi lazım. Çok zor ya. Peynir, Sterling. Gökhan. Şimdi Umut'a bir pas. Umut. Burak'a bıraktı. Tekrar Umut. Umut düşüncesi gelmedi. Dakika doksan bitti maç. Bitmek üzere. Bitti bitecek. Hayır ya. Bir de son dakikada gol mü yemeyelim. Emre bir daha. Yok offside, güzel. Güzel güzel güzel. Burak hadi. Hadi Burak ya. Ve maç bir bir sona eriyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İki direkli bir maç. Şu son gördüğünüz gibi on beş tane şut çekmişim. sekizi tutmuş. on tane çekmişler. yedisi tutmuş arkadaş. Var mı böyle bir şey? yetmiş dört tane. yüzde yetmiş dört pas benim yani. Neyse, pozisyonlar elli iki, yüzde elli iki daha çok bende. Kurtarışlar onun daha fazla. Çünkü ben daha çok şut çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani.
İzlediğiniz için teşekkürler.